Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Duamızın bir de Türkçesini söyleyelim. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Rabbim hayırla sonuçlandır. Selamünaleyküm sevgili çocuklar. İnşallah her şey yolundadır. Çok güzel. O halde dersimize geçelim. Bunun için Camiye Gidiyorum bir kitabımızın elli beşinci sayfasını açalım. sekizinci ünitedeki konumuz neymiş? Abdest alıyorum, temizleniyorum. Çocuklar biliyor musunuz? Bizim dinimiz temizliğe çok önem vermiştir. Şimdi burada temizliği nasıl anladığımız önemli tabii. Önce bunu açıklayalım. Daha sonra birçok ibadetimiz için yaptığımız bir alışkanlığımıza geçelim. Ne olduğunu birazdan siz de tahmin edeceksinizdir zaten. O halde temizlik konusunun neden İslam dininde bu kadar önemli olduğunu çok kısa bir şekilde özetleyelim mi? Hadi bakalım. Düzenli olarak yıkanmaz, dişlerimizi fırçalamaz ve beden temizliğimize dikkat etmezsek ne olur? Bizim için iyi olmaz değil mi? Stellt euch mal jemanden vor, der nie seine Zähne putzt. Zum einen hätte diese Person wahrscheinlich Mundgeruch und zum anderen würde er bald keine gesunden Zähne mehr haben. Wisst ihr, dass unser Prophet Mohammed, der Friede sei auf ihn, zum Beispiel neben der Körperpflege sehr großen Wert auf die Zahnpflege legte? Değerli çocuklar, özellikle tuvalette temizliğe dikkat etmezsek, elbiselerimizi ve çevremizi hiç temizlemezsek bu durumda Müslümana hiç yakışmayacak bir davranışta bulunmuş oluruz. Mesela ben size temizlik önemlidir desem ama şimdi karşınıza kirlenmiş spor kıyafetlerimle konumu anlatmış olsaydım size inandırıcı gelir miydi? Tabii ki hayır, değil mi? Demek ki Müslüman bir insan temizliğe önem vermeli. Çünkü Allah temiz olanları sever. Nereden mi biliyorum? Peygamber Efendimiz öyle söylüyor. Allah temizdir, temizliği sever. Aus dieser Überlieferung verstehen wir Folgendes. Als Muslim sollte ich auf Ordnung und Sauberkeit sehr großen Wert legen.
Yani ibadetlerimiz için de temiz olmalıyız. Mesela namaz kılmadan önce ne yapıyoruz? Ee, neydi onun adı? Abdest değil mi? Güzel. Bunu da bildiniz. Bu abdest konusuna gelmeden önce aklıma bir şey daha takıldı çocuklar. Bazen kötü olan insanlar için neden bu insanlar kötülük düşünüyorlar diye aklımdan geçiriyorum. Acaba diyorum onları çamaşır yıkar gibi yıkamak temiz eder mi? Sonra yine düşünüyorum. Bu kötü insanların kıyafetleri kirli değil ki onları çamaşır yıkar gibi temizleyelim. Sizce bu insanların kötülüğü nereden geliyor o zaman? Bence bu insanların aklında ve kalbinde kötü düşünceler var. Siz ne dersiniz? Eğer öyleyse bu kötülüklerden kurtulmanın yolunu da Allah bize Kur'an'da bildiriyor. Mesela bu hususta Allah kalbimizi kıskançlık ve bencillik gibi kötü duygulardan temizlenmemizi emrediyor. Es ist also okay, wenn der Freund mal eine bessere Note bekommt als ich. Dafür muss ich nicht gleich eifersüchtig reagieren. O halde arkadaşlar ibadet edebilmemiz için içimizi ve dışımızı tertemiz yapmalıyız. Böyle olursa temiz oluruz. Temiz olmamız da Allah'ın hoşuna gider. Şimdi size küçük bir ödev vermek istiyorum. Ama herkes yaşına göre bir soru alacak. bir. yedi yaşında olanlara soruyorum. Hangi ibadetlerden önce temizleniriz? Ailemizle konuşup bulduğumuz üç örneği not defterlerimize yazalım. iki. sekiz yaşında olanlara soruyorum. Beden temizliği nedir? beş örneği not defterlerimize yazalım. üç ve dokuz yaşındakilere soruyorum. Kalp nasıl kirlenir? Sizden de beş örneği not defterlerinize yazmanızı rica ediyorum. Liebe Kinder, wenn es um die Reinigung geht, werden wahrscheinlich alle akzeptieren, wie wichtig Wasser in dieser Hinsicht für uns ist. Ich würde euch jetzt gerne eine Frage stellen. Wann und wie verwenden wir tagsüber Wasser? Mesela ben beş vakit namaz kılan bir insanım. Bundan dolayı sanırım en çok abdest almak için su harcarım. Ya siz? Sahi çocuklar, biz neden namazdan önce abdest alırız? Gelin bununla ilgili Kur'an'da geçen şu ayete bir kulak verelim.
Ey iman edenler! Namaza kalkacağınız zaman yüzlerinizi ellerinizle beraber dirseklere kadar kollarınızı ve başlarınızı mesh edip her iki topuğa kadar da ayaklarınızı yıkayın. O sizi tertemiz yapmak ister ki şükredesiniz. Maide Suresi altıncı ayet.
Demek ki sayfa elli yedideki kahverengi kazaklı Enes gibi namaz kılmadan önce abdest almamız şart. Aynı sayfaya bakarak daha başka hangi ibadetlerimizden önce abdest almamız gerektiğini bulabilir misiniz? Aklımıza gelen üç örneği düşünüp not alalım. Not alma konusunda zorluk yaşarsanız anne babanız mutlaka yardım edecektir. Namaz örneğini verdik zaten. Bunun dışında bulacağınız örnekleri şimdiden merak ediyorum. Sevgili çocuklar, temizlik bazen su olmadığında da yapılabilir. Buna biz teyemmüm diyoruz. Fakat bu konuyu çok şükür susuz bir ülkede yaşamadığımız ve çölün ortasında kalmadığımız için Camiye Gidiyorum bir adlı ders kitabımızın yirmi altıncı ünitesinde işleyecek ve öğreneceksiniz. Onun için biraz daha sabretmenizi rica ediyorum. Sevgili çocuklar, şimdi kitabımızın elli sekizinci sayfasını açalım. Resimdeki oğlanı tanıdınız mı? Kimdi o? Bilal değil mi? Bilal ne yapıyor arkadaşlar? Abdest alıyor mu dediniz? Evet doğru. Aynen öyle. Peki arkadaşlar, şimdi resimlerimizi tek tek inceleyerek abdest almayı öğrenelim. Olur mu? Aranızda bilenler vardır ama sıralamayı unutanlar için Bilal'e bakarak öğrenelim derim. Ne dersiniz?
Bild eins. Die Hände werden bis zu den Handgelenken dreimal gewaschen. Auch die Zwischenräume der Finger werden gewaschen. Ringe werden hin und her bewegt, damit Wasser darunter gelangt. Bild zwei. Mit der rechten Hand wird Wasser in den Mund genommen und dieser gründlich ausgespült. Das wird dreimal hintereinander wiederholt. Bild drei. Mit der rechten Hand wird eine Handvoll Wasser in die Nase gezogen. Mit der linken Hand wird die Nase gehalten und das Wasser wieder hinausgeschnaubt. Dies wird auch dreimal hintereinander wiederholt und die Nase gründlich gereinigt. Bild vier. Das Gesicht wird vom Haaransatz bis unter das Kinn dreimal gewaschen. Bild fünf. Der rechte Arm wird einschließlich des Ellbogens dreimal gründlich gewaschen. Keine Stelle darf trocken bleiben. Bild sechs. Der linke Arm wird einschließlich des Ellbogens dreimal gründlich gewaschen. Keine Stelle darf trocken bleiben. Bild sieben. Die Hand wird erneut befeuchtet und nun wird mit der Handinnenfläche und den Fingern über den Kopf gestrichen. Bild acht. Die Hände werden wieder befeuchtet. Mit dem Zeigefinger oder dem kleinen Finger der rechten Hand reinigt man das Innere des rechten Ohrs und fährt dabei gleichzeitig mit dem rechten Daumen die Außenseite des Ohrs entlang, um auch die Außenseite zu reinigen. Entsprechend wird gleichzeitig mit der linken Hand das linke Ohr gereinigt. Bild neun. Mit der Außenseite der anderen drei Finger wird der Nacken befeuchtet.
Bild zehn. Der rechte Fuß wird dreimal bis zu den Knöcheln gewaschen. Wir beginnen mit den Zehen und reinigen hier auch die Zwischenräume. Bild elf. Der linke Fuß wird dreimal bis zu den Knöcheln gewaschen. Wir beginnen mit den Zehen und reinigen hier auch die Zwischenräume. Nachdem derart die Gebetswaschung vorgenommen worden ist, stellt man sich Richtung Mekka auf und spricht das Glaubensbekenntnis.
Evet çocuklar, böylelikle hem genel olarak İslam'daki temizliğin bizim için neden bu kadar önemli olduğunu anlattık, hem de gün içerisinde örneğin namaz için aldığımız abdestin tarifini yapmış olduk. Unutmayalım, bir Müslüman için temizlik öncelikle içimizdeki yani kalbimizde bulunan kötü düşünceleri temizlemek demektir. Ama aynı zamanda Müslüman için temizlik Allah'ın bize verdiği bedenimizi ve elbiselerimizi temiz tutmamız da olur. Allah hepimize her zaman temiz olmayı nasip etsin. Hoşça kalın.
Camiye Gidiyorum ders kitaplarımızı Z S U tire shop nokta D E sayfasından veya caminize en yakın Z S U kitap evlerinden satın alabilirsiniz.
Diğer videolarımızdan da haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.